Taziye, başsağlığı, başına musibet gelen kimseyi teselli etmek, tasa ve kederini gidermek ve sakinleştirmektir. Resulullah, Allah'ın salat ve selamı onun üzerine olsun, şöyle buyurdu: Kim musibete uğramış kişiyi teselli ederse ona aynı sevap verilir. Tirmizi'nin rivayeti. Sahabelerine de bir gün şöyle dedi: Siz ragub kime dersiniz? Onlar erkek çocuğu olmayana dediler. Resulullah, Allah'ın salat ve selamı onun üzerine olsun, dedi ki bu ragub değildir. Ragub çocuklarından biri kendisinden önce ölmeyendir. Müslim'in rivayeti. Resulullah, Allah'ın salat ve selamı onun üzerine olsun, dedi ki kim üç erkek çocuğunu buluğa ermeden kaybederse onlar ona ateşi oluşturmayan kale olurlar. Ebu Zer dedi ki iki tane kaybettim dedi. Resulullah, Allah'ın salat ve selamı onun üzerine olsun, iki de dedi. Ubey İbni Kab bir çocuğumu kaybettim dedi. Resulullah, Allah'ın salat ve selamı onun üzerine olsun, bir de öyledir buyurdu. İbn-i Mace'nin rivayeti. Bilmemek demek sorumluluktan kurtulmak değildir. Diğer faydalı programlarımızdan da yararlanmanız dileğiyle. Sevgi ve muhabbetle kalın.